Hadi sen de gel. Gel koş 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 koş. Koş koş koş. Hadi. Bak orada. Hadi. Gel. <laughs> Hadi yiyin bakayım. Bekle, sana da vereceğim. Luficik hadi gelsene. Gel. Piş, piş, piş. Koş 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 kardeşlerin yanına. Hadi hadi hadi. Heh. Aferin lan. Anlıyorsun bak. Koş koş koş. Korkma korkma, git yemek ye. İşte Papi bıraktı yemekleri yavrucuklarına. Biliyor benim ona bir tane daha vereceğimi. Geldi yanıma. Şimdi ona da vereyim. Paketi açmak da kolay değil ki.